Bir tanrının sıradanlaşması onun e, tapınırlığını azaltır.
Yani tar Tanrı tektir ya nasıl?
Başka bir tanrıya geçiş yaparlar. Başka bir tanrı... Ya biz tek tek tanrılı dönemden bahsetmiyoruz.
Ben Jung'u zaten sevmem.
Heh işte o.
Benim paralellik kurma nedenim şuydu. Bir sultan, tanrı gibi onu düşünürseniz, ona tapılmıyor belki ama ona saygı duyuluyor ve onun o kostümleri, seremonileri vesaire vesaire, bütün bu seremoniler ona böyle daha fazla saygı duyulsun diye yapılıyor.
Hı hı.
Ama Büyükelçinin dediği gibi ve senin de demin altını çizdiğin gibi bir şey sıradanlaşınca ya da e, halka bu kadar, avama bu kadar inince ister istemez orada bir sallantı oluyor.
Hı hı. Tabii.
Çünkü her ne kadar biz bu dönemden bakınca aa ne kadar güzel halkın arasına karışıyor, tebdili kıyafet geziyor desek de halk aslında tapınmak istediği bir obje istiyor orada.
Hayır, tebdili kıyafet olduğu zaman, yani kıyafet değiştirdiği zaman padişahın da yine görünmemesi lazım. Mesela bazı padişahlar tüccar kılığına giriyor.
Ama bu belli ki
Üçüncü Osman Üsküdar'da çiçekçideki kahvelere gez, gezermiş.
Evet. Yahu darbeden kahvelere geldik çiçekçideki.
Yavuz Sultan Selim de tebdil
Hayır, tebdili kıyafet.
Ne olur şu şeyi yapalım da Genç Osman.
kıyafet yaparmış değil mi?
Genç Osman'a dönüyoruz.
Tamam.
Genç Osman işte hayatının <laughs>
Atıyorum. <laughs> Bu gece sürekli atıyorum diyeceğim.
hayatının en büyük hatasını yapıp askerle askerle bu şekilde sokak kavgalarına giriyor.
Devamlı keserim.
Tabii bu e, askeri hem padişaha karşı soğutuyor hem de padişahın sıradanlaştırıyor. Ve sonunda e, padişah da Genç Osman da bakıyor ki bu Yeniçeriyle bu işin gideceği yok. Yani artık ocak iyice bozulmaya başlamış, disiplin kaybolmuş. Ee, tabii onun kaybolmasının sebebi de şu: Yeniçeri Ocağı aşırı kalabalıklaştığı için eski sistem yok. Yani çünkü mecburiyetten kalabalıklaşıyor. Piyade asker lazım. Bunun üzerine kendisi kafasına göre yeni bir ordu kurmayı düşünüyor vesaire düşünüyor. Fakat burada şunu söylemek lazım. Tarihlerimizde anlatıldığı gibi Genç Osman reformcu meformcu değildir.
Evet.
Yani başkenti Ankara'ya taşımaya kadar Genç Osman'ı götürürler. Yani tam Atatürk'ü dört yüz yıl önceye indirirler bazı tarihçiler. Yani yok Kur'an'ı Türkçe okutacaktı, yok Ankara'ya başkente taşıyacaktı filan gibi. Bunların çoğunun aslı astarı yoktur.
Aynı şey üçüncü Selim için de söz konusudur.
Evet.
Hep büyük reformcu padişah. <clears throat> Efendim askerde reform yapmak istedi. Şu bu e, neydi ordusu? Nizam-ı Cedid'i kuracaktı.
Nizam.
Belli ki e, özellikle hattı şeriflerine bakıldığında, yani kendi yazdıklarına bakıldığı vakit Nizam-ı Cedid'i öyle Yeniçerilerin yerine modern bir ordu olarak değil, kendisini koruyacak bir hassa ordusu, bir özel ordu gibi kurmayı düşünmüş bu.
Tabii on küsür bin sayısı var. Yani on üç on dört bin miydi?
Evet.
Yani yirmi bini bulmaz.
Yani bizde herkes reformcu yapılır. Genç Osman, üçüncü Selim bunlar reformcu değiller.
Hmm. Ama onu şey için yapıyorlar. Milli reformcu bulmak için. Çünkü biz en son reformları niye yaptık? Batı yüzünden. Batı'nın zorlamasıyla.
Tarihimizde biz de reform yaptık demek için tarihçiler bunu şey yapıyorlar. Mesela Baki Tezcan'ın çok güzel çalışmaları var Genç Osman için. Dönemin kaynaklarında birçok niyeti geçmiyor. İşte bir Kahire'ye başkenti taşıma gibi bir niyeti olduğuna dair bir ima var. Bir orduyla ilgili niyeti var. Onun dışında bir şey yok. Zaten on sekiz yaşındaki çocuğun zaten ne reform olacak?
Zaten ne kadar kalmış ki?
Yani on sekiz yaşında insan ne yapabilir?
Evet.
Yani ufuk ne olabilir?
Evet derken devriliyor darbe, darbe.
Bu sefer asker, asker ayaklanıyor ve ilk başta tabii bütün darbelerde şu vardır. Ee, tereddüt ettiyse baştaki kişi kaybeder devamlı surette. Padişahın aklını çeldiler. Anadolu'ya gitmekten vazgeçsin diyorlar. Tabii o da inat. Baştan vazgeçmiyor. Ondan sonra asker şeyi istiyor. Padişahı diyor bu yola sevk eden akıl hocalarının kellesini isteriz diyorlar. İsim listesi gidiyor. Şeyhülislam'dan da fetva almışlar Esad Efendi'den. Şey için e, padişah yoldan çıkaranların katli helaldir diye. Genç Osman tereddüt ederken bu sefer asker sarayı basıyor. Tabii şey de var. Asker isyan ettiği zaman sarayı nereden gözetler? Ayasofya Camii'nin minarelerinden.
Hı.
Minarelere çıkıyorlar. Sarayın içinde bir tertibat var mı? Bize karşı asker e, ayaklanıyor mu vesaire mi diye oradan Ayasofya Camii'nin minarelerinden takip ediyor.
Toplanıyor mu?
Çünkü sarayda da bostancılar var. Yani onlar da hatırı sayılır bir kuvvet. E, isyan tazeyken aslında bastırabilir. Fakat Genç Osman tereddütler üzerine padişah saraya, saraydan bakıyor ki iş kötü, ayrılmaya kalkıyor. Kayıkların hepsi gitmiş. Yani hep denir ya derin devlet gizli el, bir gizli el kayıkları çözmüş, saraydan ayrılamıyor bile. Ve işte orada başlangıçta asker padişahı değiştirme niyeti yokken sarayın kapılarına dayandıkları zaman birisi bağırıyor. Birinci Sultan Mustafa isteriz. Ve bunun üzerine saray basılıyor. Harem dairesinden Sultan Mustafa alınıp e, Yeniçerilerin kışlasına götürülüyor ve orada ona biat ediliyor. Genç Osman da bakıyor ki artık yapacak hiçbir şey yok. Gidip Yeniçeri Ocağı'na sığınmak zorunda kalıyor. Ağa kapısına sığınıyor. Yani e, Yeniçeri Ocağı'nın bugünkü Süleymaniye müftülüğünün olduğu yer eski
Ya A kapısı dediğimiz bugünkü deyimle Genelkurmay Başkanlığı.
Genelkurmay. Genelkurmay.
Sığınıyor ve bayağı mücadele veriyor.
Çünkü o Osmanlı padişahları da Yeniçeridir. Yani bir yeni yani Yeniçeri olarak isim listelerinde adı vardır.
Evet.
Yeniçeri Ocağı'na bağlıdır. Çünkü kendisini onlardan birisi olarak gösteriyor padişah. Fakat asker başlangıçta padişaha dokunmayacağına söz veriyorsa da bir taraftan da birinci Mustafa'nın adamları, annesi vesairesi operasyonu başlatmışlar. birinci Mustafa'yı biat edilmiş. Genç Osman A kapısından alınıyor, Yeniçeri ağası öldürülüyor ve padişah perişan bir vaziyette.
A kapısı değil, A kapısı.
A kapısı.
A.
A. Türkçe bir kelime.
Ha, A kapısı diyorsun. O Çankaya'da A kapısı, B kapısı,
B kapısı, C kapısı.
A kapısı.
A kapısı.
A. Biz ne diyoruz?
Evet.
A kapısı diyoruz. A kapısı demiyoruz.
A sözü necedir?
Türkçe.
Nece?
Agay. Agay Farsçadır.
Parça mı onun? Evet.
Farsçadır.
Şeyde Türkmenistan'da isimlerde kullanıyorlar hala.
Agay. Evet.
Aga Murat falan diye mesela o şekilde.
Bay.
Ahan.
Mister Agay.
Hangisi? Hmm.
Evet.
Ve Genç Osman bunun üzerine işte orada padişahlığının karizmasını çiziyorlar. Bunu kötü bir at, atın üzerine bindiriyorlar. Kafada sarık yok. Üst baş perişan.
Şehirde.
Ee, şehirde padişahı götürüyorlar ve orada padişah hapsediliyor ve daha sonra evet işte şu
Burada bir tasviri var, görüyoruz şu anda.
Bu efendim o at mıdır katır mıdır?
atını ata benziyor.
Cılız bir at gibi.
Cılız bir at, evet.
Hı hı.
Cem Sultan'ı da sanki böyle Fransiskan rahip gibi yapmışlar.
Cem değil o.
Ha
Şey,
Genç Osman.
pardon, Genç Osman'ın.
Genç Osman.
Cem nereden çıktı?
Ya bu şey işte başından sen, başı açık tabii zaten o dönemde o kelleler kesilmiş.
entariyle götürülmüştür. Başı açıktır. Başı açıktır. O sağ tarafta sevgili seyirciler mızrakların ucunda yükselen e, gördüğünüz kelleler onlar.
Kelleler.
Kelleler yükseliyor ve e, son derece küçük düşürücü bir şekilde özellikle başının açık olması o devir protokol e, kurallarına göre kabul edilmeyecek bir şey, aşağılayıcı bir harekette o şekilde Genç Osman'ı götürüyorlar.
Tabii.
Yedikule'ye, Yedikule'ye.
Yedi Kule.
Yedi kule. Sütçü beygirine bindirmiştir.
Evet.
Yani böyle şeydir. Çünkü atın da bir saygınlığı vardır. Yani çünkü mesela atın yurt dışına çıkması yasaktır.
Evet.
Yasak. Belli cins atı dışarı vermiyor Osmanlı. Ee, ve tabii Genç Osman oraya gittikten sonra ihtilali yapanlar, darbeyi yapanlar şunu biliyorlar ki bu padişah yaşadığı müddetçe bir tehlikedir. Bunun üzerine Yedikule'de padişah boğduruluyor. Ve Osman Sadrazam Davut Paşa onu boğdurtuyor ve Osmanlı padişahı Osmanlı tarihinde ilk defa kulları tarafından öldürülen padişah oluyor.
Sadrazam
Yani daha önce askerin isyanı var ikinci Beyazıt'ta olduğu gibi. Tahttan indiriliyor ama ilk defa da askerin bir padişahı öldürttüğünü görüyoruz. Yani bir padişahın ölümüne sebep oluyorlar. Fakat daha sonra e, Anadolu'da ayaklanmalar oluyor. Bazı valiler ayaklanıyorlar. Genç Osman'ın kanı için nerede Yeniçeri sipahi yakaladılarsa öldürmüşler. Erzurum valisi Abaza Mehmet Paşa'ydı yanlış hatırlamıyorsam.
Hmm.
E, ya Mehmet ya Hasan. Ama Mehmet Paşa olması lazım. İkinci Osman'ın kanı için ayaklanmış, yakaladığı her yerde Yeniçeriler öldürmüş.
Mehmet Paşa, Mehmet Paşa, Abaza Mehmet Paşa.
Mehmet Paşa, Abaza Mehmet Paşa.
halktan da çok tepki var, öyle değil mi?
Tabii var ve zaten belli bir süre sonra şu oluyor. Demin söylediğimiz gibi Yeniçeriler ve sipahiler ayaklanıyor. Birbirlerine düşüyorlar. Siz öldürttünüz padişahı, siz öldürttünüz diye. Çünkü bu çok ayıp bir şey. Yani devlet başkanlığı öldürtmeleri bir kara leke olarak kalıyor üzerlerinde. E, askerin üzerinde kara bir leke olarak kalıyor ve tabii on...
Askerin üzerinde kalıyor. Ya bu arada sevgili seyirciler, Bağdat'ta çarpışan Genç Osman, Sultan ikinci. Osman'ın ruhu muydu? Ruhu muhu falan değil de o ayrı isimlerdir onlar. O bizde <clears throat> hep karıştırılır. Hani Genç Osman dediğim bir garip uşak türküleri vardır.
Hı hı hı, doğru.
O Genç Osman ayrıdır. O e, dördüncü Murad'ın e, Bağdat seferi sırasında
Dördüncü Murat mı daha önce mi?
dördüncü Murat'ta geçiyor.
Hayır, Hüsrev Paşa'nın seferi de olabilir.
dördüncü Murat'ta var çünkü onunla ilgili bir türküde e, şeylerden bahsediyor. Ne derler? Altı düz Bağdat'a giden gemilerden bahsediyor.
Hayır, daha önce de Bağdat seferi var.
Ya bak bu dedim ne gemisi dedim.
Hı.
Bağdat'a nereden gidiyor gemiyle?
Dicle'de.
Dicle'den gidiyorlarmış. Katamaran tipi altı düz tekneler yapmışlar.
Hı hı.
E, Dicle yani fazla derine inmiyor teknenin altı.
Hı hı.
E, orada var. Bobovski'de onun çok türküsü vardır.
Hı.
Dördüncü Murat zamanı. E, ve e, bu şeyle ne derler? E, Genç Osman'la, yani türkülerde geçen Genç Osman'la Padişah Genç Osman'ın, yani ikinci Osman'ın hiçbir alakası yoktur efendim.
Ya zaten Genç Osman diye padişah biz diyoruz.
Biz diyoruz evet.
Normalde Osman'ı Sani, yani ikinci Osman diye geçiyor ve öbürü bir asker.
İkinci Osman.
Osmanlı ordusunda görev yapan, Bağdat kuşatması sırasında görev yapan bir asker. Tabii e, o türküler
Sayın Burhan Çağlar efendim ikinci Mahmut'a taktınız. Daha iki yüz küsur sene var ikinci Mahmut'a gelmeye. Diyorlar ki ikinci Mahmut'a değinmemek için lafı dolandırıyor. Senin için. Sultan Mahmut'a kastı mı var?
Sultan Mahmud'un neyine söyleyecekmişiz?
Reformlar ikinci Mahmut'un.
Yani geleceğiz.
O kadar sırada o kadar çok var ki.
Bekleyin efendim.
Isbır feyinne dehra la yasbir diyor.
Sırada dördüncü Murat var.
Daha var. Tabii hayır. Şeyin şimdi ikinci kronolojik sırayla gidiyoruz. İkinci Mahmud'dan da bahsedeceğiz. Reformlarından, orduyu nasıl yenilediğinden, Yeniçeri Ocağı'nı niye ortadan kaldırdığından bahsedeceğiz.
Ben bir şey çıkardım, listeyi çıkardım sırayla.
Tabii o Genç Osman'ın tahttan indirilmesi dediğimiz gibi bir amacına ulaşan bir darbedir. Ve Osmanlı tarihinde çok olumsuz bir hadiseyi başlatmıştır. Bir padişahın ölümüne sebep olmuştur ve aslında bu şunu da gösteriyor. Artık asker şunu düşünüyor. Biz istediğimiz zaman yönetim istediğimiz şekilde değiştiririz.
Kelleyi.
Karşımızda padişah bile olsa bu diyorlar. Şey olmaz. Yani engel olamaz. Yani çok kötü bir geleneğinde bin altı yüz yirmi ikideki ayaklanma başlangıcı olmuştur. Yani Genç Osman'ın tahttan indirilmesi tabii belli bir süre sonra birinci Mustafa ile gidemeyeceği yine anlaşılıyor. Bunun üzerine ikinci, dördüncü Murat tahta çıkarılıyor. Ki mesela dördüncü Murat tahta çıktığında daha sünnet falan olmamış. Yani daha on iki yaşında bir çocuk. Ee, ve o da otorite kuramıyor. bin altı yüz otuz ikiye kadar dokuz yıl annesi Kösem Sultan var meşhur.
Gerçi annesi çok önemli.
dokuz yıl Askerin cirit attığı, otor, devlet yönetiminin yöne karıştığı bir dönem ve en son bin altı yüz otuz ikide Hüsrev Paşa var.
otuz, otuz bir diye biliyorum ben.
Neyi?
Öyle not etmişim.
El koyması mı? Hayır, otuz ikidir o.
otuz birde Yeniçeriler Sarayı basıyor.
O dediyse doğrudur.
Hayır, o padişahın yönetimi tekrar ele geçirmesi otuz iki. sekiz yıllık bir hükümdarlığı. Yani aslında padişahın kaç yıllık bir hükümdarlığı var? sekiz, dokuz, on yedi yıllık bir hükümdarlığı var ama bunun dokuz yılı şeyle geçmiş. Çocuklukla geçmiş. Yani çocukluk şey değil. Orada meşhur Osmanlı Tokadı hikayesi vardır. Hüsrev Paşa'yı Bağdat'ı kuşatmaya gidiyor. Hüsrev Paşa diye bir vezir azam var. Ee, fakat başarısız oluyor. Bunun üzerine Hüsrev Paşa'yı Vezir Azamlıktan alıp yerine eniştesi Hafız Ahmet Paşa'yı getiriyor. Fakat asker Hüsrev Paşa taraftarı. Hüsrev Paşa için tekrar isyan ettiği zaman Hafız Ahmet Paşa,
Şöyle diyelim onu. Topkapı Sarayı'nda ayak divanı kurulur.
evet,
Ayak divanı şudur. Ee, o taht, meşhur altın taht var ya. Hani şimdi
Evet, meşhur.
dışarı çıkarılıyor.
Paris'te tahrip ettikleri, doksan dokuzda tahrip edilen o taht sarayın önüne getirilir. Padişah oraya oturur. Ve e, bir arzusu olanlar ayakta dururlar. Bunu ayak divanı diyorlar. Orada Hafız Ahmet Paşa'yı istemezük diyorlar. Yeniçeriler. Şeyde daha genç dördüncü Murat mecbur askeri teslim ediyor ama bir Yeniçeri geliyor. Şimdi bu sevgili seyirciler çok sorulan bir sorudur. E, kendiliğinden cevabını vereceğiz.
Hı hı.
Bir Yeniçeri geliyor. Paşa'ya bir bıçak falan bir şey saplamak istiyor. Elinin tersiyle bir vuruyor paşa, herif ölüyor. Osmanlı tokadı sözü buradan gelir.
Evet.
Yani Hafız Ahmet Paşa'nın elinin tersiyle bir vurmuş adam gitmiş. Ondan sonra öbür taraftan bir tane geliyor. Naima'dadır galiba bu.
Hı hı, Naim anlatır.
Değil mi? Evet. Bir tane vuruyor, o da gidiyor. Bakıyorlar tek tek olmuyor.
Saldırıyorlar.
Hurra, hepsi birden adamcağızı parça parça ediyorlar.
Parçalı.
Ama Osmanlı tokadı sözü dördüncü Murad'ın bin altı yüz kırk kaçtır bu?
otuz ikideki.
otuz ikideki Ayak Divanı'nda Sadrazam Hafız Ahmet Paşa'nın iki Yeniçeriyi iki ayrı tokatla <laughs> canlarını almasından geliyor Osmanlı tokadı sözü. Zaten bu e, olay üzerine e, Nayman'ın yazdığına göre tahta ayağa kalkar, bre edepsiz herifler ben size gösteririm der, içeri girer.
Tabii işte bu on Şubat bin altı yüz otuz iki.
dördüncü Murat. Saraya girer.
Evet, ilk isyan. Şey, Hüsrev Paşa bu işin arkasında olduğu için Hüsrev Paşa da o dönemde Tokat'ta.
Hı hı.
Hemen Tokat'a ulak göndermiş ve Hüsrev Paşa'nın katli, katli için ve Hüsrev Paşa'yı Tokat'ta öldürmüşler.
Hı hı.
Mesela onun mezarı Tokat'taymış uzun süre. Fakat Cumhuriyet döneminde bu camilerin etraflarındaki hazireler yıkılmış, bir kısmı yol yapılmış. O sırada kaybolmuş. Ee, ve bunun üzerine asker Hüsrev Paşa'nın öldürüldüğünü anlayınca bir defa daha isyan ediyor. Bu sefer Topal Recep Paşa var, meşhurdur, bu tarihe de geçmiştir. Tiyatrolarda falan da anlatıldı. Padişaha karşı işte şehzadeler hayatta değildir, ortaya çıkarsın falan derken padişahım abdest alın diyor. Yani abdest alarak çıkın, ne olur ne olmaz. Bu tabii dördüncü Murat gibi bir adama denilecek bir laf değil. Padişah, padişah tabii e, bunu yutmak zorunda. O dönemde ipler elinde değil. Belli bir süre sonra asker Topal Recep Paşa'yı sadrazam yapıyor. Fakat aradan birkaç ay geçtikten sonra beri gel Topal Zorbabaşı deyip huzuruna çağırıp boğdurup attırıyor.
Boğdurtuyor.
Abdest al bile kafir diyor. Yani aynısını ona dediğini o şekilde ve asker bir anda bir bakıyor ki sadrazam ve kendilerine ayaklandıran Topal Recep'in cesedi dışarıda, şok oluyorlar ve bunun üzerine padişah askerleri toplu, şey, askerlerin önünde gelenlerini topluyor ve onlara yemin ettiriyor. Devlete ve padişaha sadık kalacaklarına dair Sinan Paşa Köşkü'nde bunlara yemin ettiriyor ve dördüncü Murat ipleri eline alıyor ve o Hafız Ahmet Paşa'yı öldürten, öldüren askerleri daha sonra Bağdat Seferi sırasında tanımış bir kısmını ordugahta dolaşırken ve orada öldürtmüş.
Onları da
Yani o kadar senede kin tutmuş. Yani aradan altı sene sonra bile onları tanıyıp hatırlayıp öldürtüyor ve böylelikle tabii dördüncü Murat döneminde darbe dönemi kap kapanıyor.
hatırlıyor.
Tabii mesele, bütün mesele şu. Yani günümüzde de öyle, o dönemde de öyle. Devlet otoritesi, siyasi otorite kuvvetli olduğu müddetçe hiçbir şey olmaz. Siyasi otorite sarsıldığı zaman her türlü şey olabiliyor. Yani Osmanlı dönemi. Şimdi dördüncü Murat'ın o kuvvetli döneminde asker bir defa daha sesini çıkarmaya cesaret edemiyor. Yani o sekiz yıllık döneminde. Fakat dördüncü Murat öldükten sonra Sultan İbrahim döneminde padişah zayıf. Psikolojik problemleri var. Cirit atmaya başlıyorlar tekrar. Yani her kafadan bir ses çıkıyor.
Bu Deli İbrahim hikayesinde dördüncü Murad'ın e, ölüm döşeğindeyken, yataktayken e, İbrahim'i bo- boğdurtma haberi, e, daha doğrusu şey e, fetvası verdiği söyleniyor.
Fetva, padişah fetva ve ferman ferman.
Fetva değil de pardon şey fermanı verdiği söyleniyor.
Yani o Fransız elçisi Louis var, o böyle bir şey söylüyor. Ama o ya halk arasında duydu bilemiyoruz.
Ne kadar doğru bilmiyorum.
Çünkü dördüncü Murat şunu biliyordur. Kendisinden sonra İbrahim'in hükümdarlık yapmaya yeteneksiz olduğunu biliyordur. Ama e, tek işte Silahtar Mustafa Paşa'nın yerine geçmesini rivayet ettiği falan söyleyen ama Osmanlı halk Silahtar Mustafa Paşa'yı falan padişah dese
Biliyor ama tek kan yani
Kimse geçmez yani,
bile
geç.
palavradır.
kimse şey yapmaz. Yani o şey değil.
Efendim, şimdi bir şey söylemeyeyim diyorum, çileden çıkartıyorlar.
Sen hastasın bugün, sakin ol.
Yavuz V S neyse Evliya Çelebi sizin günlük politik madrabazlıklarınıza alet edilemez. Bilmem kime yalakalık için tarihi, tar tarihi tarif etme. Bu riyakarlığın daniskası. Ya bu cehaletin daniskasıdır. Sopi Soyad. Kardeşim aç Evliya Çelebi'ye bak. Okuma yazman varsa
İster Zohiri, ister Zohiri Danişman neşrine bak, ister rahmetli Yücel Dağlı'nın yaptığı neşre bak.
sen akademik yayın şey yapma. Kardeşim elli kere söyledim. Bu kadar on cilt piyasada var. Aç oku. Varsa gel. Yoksa sus. Yani böyle abuk subuk laflar, siyaset bilmem bir paranoya da gidiyor. Böyle masa başına oturup bilgi taslamak kolay. Cesaretin varsa açar okusun onu. Gel göster.
Ya bana mail geldiği zaman biz açtık baktık hemen.
Allah Allah.
Yani doğru mu diye.
Evet.
Yani insan bak.
Bir de verilen şiir, bir şiir dolaşıyor. Ne vezin var, ne kafiye var, ne bir şey var.
Yani Yavuz öyle bir şiir mi koyacak?
Ya on yedinci asırdan bahsediyoruz, on altıncı asırdan bahsediyoruz.
Evet.
Dil uymuyor.
Dil zaten yirminci asır dili. Zaten yirminci asır, bin dokuz yüz doksanların dili zaten. Veznin, kafiyenin en e, revaçta olduğu dönem, en dikkat edildiği dönem. Birisi de bir şey atmış, gidiyor böyle, ondan sonra siyasi bilmem nenizi alet etmeyin diyorlar. E, cehalet bir yere kadardır. Neydi ismi? Bu adamı kaçırdım.
Suphi.
Süper miydi? Cehalet bir yere kadardır. Böyle oturup masa başında laptopu alıp tak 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 diye ahkam kesmek öyle bilgi falan filan değildir. Yapabiliyorsan git e, Evliya Çelebi kardeşim aç bak. Varsa gel buraya.
Ha, varsa gel surat ha, ha, kafamıza geçir dediğin gibi.
Ben çıkaracağım seni. Kafamıza getir Evliya Çelebi. Varsa getir. Allah Allah. Yani
Ya bu yalnız çok kötü bir şey. Yani internette dolaşan bilginin kutsal bilgi haline gelmesi bu ya. Yani artık orijinal kaynağa da dönülmüyor. Yani bu felaket bir şey ve bu yani şey açısından da yani insanların gelişim açısından da son, son derece olumsuz. Yani orayı açıyor, bakıyor, orada varsa var. Ya var da kardeşim aslına bak. Yani Evliya Çelebi
Ben geçenlerde üniversitelerle bir konferans gibi bir şeye gitmiştim. Kız Kulesi ile ilgili konuşuyoruz. Kız Kulesi tarihi, tarihçesi, mitolojisi vesaire. Orada birkaç öğrenci elini kaldırdı ve bana şey dedi. İşte kitaplar çok pahalı, biz kitap alamıyoruz. Ya hep böyle bir bahane var okumamak için.
ama bunları muhatap almayın.
Ama şöyle öğrencilerle, öğrencilere tabii ki para sorunu olabilir, anlayabiliyorum bunu ama kütüphaneye niye gitmiyorsunuz dedim.
Bunları muhatap almayın.
Hiçbirisi kendi okullarının kütüphanelerine gitmiyor. Geçenlerde ismini vermeyeyim, bir okulun kütüphanesine gittim. İncin top oynuyor. Hiç kimse yok kütüphanede. Ondan sonra gelip de paramız yok diye şikayet ediyorlar ama.
o, o yıllardan beri bir bahanedir. Almak isteyen alıyor.
Evet.
Yani o çünkü Türkiye'de kitap fiyatları çok pahalı değil. Yani o bazı kitaplar pahalı ama yani normal kitap fiyatları pahalı değil yani o şekilde. Mesela tarih kitabı almak isteyen şimdi fuarda tarih kurumu geldi, yüzde elli indirimle kitap satıyor.
Evet.
Mesela ha yani
Yok efendim, o bahanedir o. Şimdi sevgili seyirciler, Erhan Hoca A kapısı bugün Genelkurmay Başkanlığı binası diyor dediler. Öyle demedi.
A kapısı Genelkurmay makamı.
O zaman.
Yani bugün Genelkurmay neyse binayı kastetmiyoruz.
O dönem.
Genelkurmay mevkii, Genelkurmay Başkanlığı makamı A kapısı odur.
Ya bu A kapısı Süleymaniye'de o dönemde.
O zaman Süleymaniye'de sonra e, Beyazıt'ta alınmıştı üniversite.
Süleymaniye'de müftülük oluyor.
Seraskerlik olduğu zaman. Yani bu e, binayı kastetmiyoruz orada.
Ankara ile ne alakası var o zaman? Ankara ufak bir şehir.
Evet.
Yani A, A kapısı dediğiniz zaman, daha sonra da Seraskerlik dediğiniz zaman, yani ikinci. Mahmut'tan sonra Seraskerlik, ikinci. Mahmut'tan önce A kapısı, Yeniçeri Ağalığı daha doğrusu, Osmanlı Genelkurmayı demektir. Yani Osmanlı Genelkurmayı'nın isimleri odur.
Efendim bir iki soruya ben cevap vereyim bu arada. Şimdi bir başka darbeye geleceğiz. Ee, Fatih Bey soruyorlar. Fatih Tunalı. İstanbul Cerrahpaşa'da bin iki yüz seksen dörtte yapılmış cami gördük. O bin iki yüz seksen dört Rumi tarihtir, Hicri tarihtir. Ama Karaköy'ün arka tarafındaki, yani Bizans'tan kalma cami diyorlar, Arap Camii'dir. İstanbul'un en eski camiidir. Ve Bizans zamanında İstanbul'da o zamanın Konstantinopolis'inde yaşayan Müslümanlar için inşa edilmiştir.
Hmm.
Lütfen camilerin e, ve diğer eski binaların üzerinde gördüğünüz tarihleri bugünkü miladi tarih zannetmeyin.
Ya o bin sekiz yüz altmış yedi altmış sekiz
E, evet, o bin iki yüz seksen dört, altmış yedi, altmış sekizdir. E, ama Bizans zamanında cami arıyorsanız o Karaköy'ün arka tarafındaki şeyde e, neydi o eski hani pazarlar falan vardır şeyler.
Evet. O.
Toptancı şeyini o.
Hayır hayır.
Perşembe Pazarı.
İşte boya, boya, evet.
Perşembe Pazarı tarafında oradaki Arap Camii'dir. İstanbul'un ilk camiidir.
Ha o şeyden kalma.
Bizans'tan.
Bizans, hayır Bizans döneminde Selçukların falan da şeyi var.
Daha eskidir o.
Ya şey anlatılıyor. Orayla mesela sen onu biliyor musun?
Araplar.
Daha önce e, bir ara orada yapılan şeyde mihrapta bir tarafta ok bir tarafta yay işaretinin olduğu Selçuklardan kalma.
Hmm.
Yani Allah ve peygamberi ok ve yayla temsil ettikleri anlatılır.
Okudum onu, okudum onu o zaman ama bilmiyorum. Yani içine ben hiç girmedim hocam.
Yani hmm, şeyin de asıl
Ne durumda acaba?
Efendim Sayın Ergun Aksakal, e, Kurtuluş Savaşı sonrasına ait eski gazete örneklerini görebileceğimiz güvenilir bir site.
Ben de girmedim.
Site olmaz efendim, kütüphane var. Ee, bu Hakkı Tarık Us Kütüphanesi İstanbul'daki periyodik yayınlar için, yani düzenli yayınlar için en zengin kütüphaneydi. E, fakat e, Ben söyleyince çok kişi kızıyor böyle, sinirleniyorlar. Ben kitabın vakfedilmesine karşıyım Türkiye'de. Çünkü talan ediliyor maalesef. Hakkı Tarık bir dönemin çok önemli bir gazetecisi ve inanılmaz bir koleksiyon yapmış ve maalesef vakfetmiş. Ee, Beyazıt'ın Bit Pazarı'nın girişinde soldaki binadaydı ve berbat ettiler o kütüphaneyi. Koleksiyon berbat oldu. Fakat hala çok şey vardır.
Şeye devirdi.
Beyazıt Kütüphanesi'ne taşıdılar.
Beyazıt'a devirdi.
Orada bulabilirsiniz. Yani internetten falan filan böyle İstiklal Savaşı gazeteleri bulunmaz.
Şey de zengin. Belediye kütüphanesi.
Bir, e, bir de belediye değil artık o. Eskiden belediyeydi.
Atatürk kitaplığı.
Bu Taksim'e çıkarken Dolmabahçe'den solda e, Atatürk Kitaplığı vardır. Eski belediye kütüphanesi. Şimdi Atatürk Kitaplığı, koleksiyonları çok zengindir. Orada bulabilirsiniz ama en zengin ve en iyi çalışanlardan biri de Meclis Kütüphanesi'dir Ankara'da. Ama galiba okuyucu açık değil o. Yani milletvekili veya çok e,
Hmm.
İzinle giriliyor.
izine görüyor mu bilmiyorum şeyini.
Öyle diye biliyorum ben.
Meclis kütüphanesi zengin bir kütüphane.
Yeni şeyini bilmiyorum. Çok zengindir. Orada bulabilirsiniz efendim.
Yani kitap olarak da.
Ee, sorguçun Osmanlı'daki önemi nedir? Sorguç, padişahların sarıklarını şu üzerine taktıkları kıymetli mücevherlerle olan süs. Önemi şudur, protokol önemi vardır.
İhtişam.
İhtişam gösterir. E, tek özelliği odur. Efendim, e, Abdülhamit tahttan indirileceğini Teşkilat-ı Mahsusa olmasına rağmen nasıl öğrenemedi diyorlar.
Teşkilat-ı Mahsusa yok.
Teşkilat-ı Mahsusa Abdülhamit'ten sonra kurulmuş.
Olduğu için öğrenemedi.
Kurulmuş olduğu için öğrenememiştir.
Ama tabii jurnalcileri var, bilmem ne, bir sürü ispiyoncu var. Ama so-
O da onu öğrenemez.
Hayır, öğreniyor da gücü yetmiyor. Yani bir de bir, bir, her şeyi bilmeniz,
Tabii. Abdülhamit'e geleceğiz.
Evet,
çözüm üretmeniz
Abdülhamit'e
evet.
manasına gelmez.
geleceğiz. E, padişahın şahsi servetinin kaynağı neydi efendim? Padişahın şahsi serveti maaşıydı, hazine-i hassadan aldığı maaşıydı. Fakat şehzadelik yıllarında da padişahların e, bir e, geliri vardır, aylıkları vardır. Onu biriktirip e, iyi
Değerlendiren.
değerlendiren padişah, şehzade padişah olduğunda zaten zengindir. Yoksa değildir.
Beşinci Murat borç içinde Abdülhamit paraya sahip.
Evet.
Bir de tabii bir sürü araziye el koyuyor.
Efendim, e, bir de sana cevap verilmiş. Sen bir kitabı okumamışsın, isyancı onun için paşa yapmaz demişsin de kitabın ismini söylememişler.
Ya kitabın ismi Kerim Barhi.
Olayı söyle, olayı sen.
Ee, şimdi bu ha yani şimdi bu geçtiğimiz günlerde bir açıklama yapıldı.
Olayı ben biliyorum da burada yazmamışlar.
Osmanlı olsaydı Abdullah Öcalan'ı paşa yapardı. Maaş bağlardı diye. Biz de, ben de dedim ki ee, evet, Osmanlı siyasi amaçlı hiç kimseyi İyi paşa yapmaz, e, cezalandırır,
Bodrum'da değil mi? <laughs>
Kafasını keser dedi.
eşkıyayı paşa yapar. Türkiye'de o kitabı ilk kullananlardan birisi benim.
Kitabı anlat Erhan'cığım, kitap nedir?
Kitap, kitap e, ha, ha, Kerim e, Barkey'in Osmanlı İmparatorluğu'nda bu e, Celali eşkıyaları anlatan bir kitabı.
Sana cevap verdiler.
Tercümesi de çıktı onun. O kitabı Türkiye'de ilk kullananlardan biri benim. O kitabı ben biliyorum. Orada onun yaptığı yorum şu, yazarın, Amerikalı bir sosyolog odasında, tarihçi de değil. Osmanlı İmparatorluğu diyor, Celalileri yani eşkıyaları diyor, tamamıyla güç kullanarak ortadan kaldırma, kaldırmamıştır. Onlara paşalık verip maaş bağlayıp sistemin içine, sistemin içine almıştır, e, asimile etmiştir ve böylelikle e, daha rahat baş etmiştir diyor.
Kontrol altına asimile etmiştir.
Evet, onu biz biliyoruz. Benim kitaplarımda da var. Bir Osmanlı İmparatorluğu benim kitabımın birinci cildinde var. Ben bunu seneler önce, on sene önce kullandım. Yani ben onu bilmeyecek kadar cahil değilim. Ama bu normal eşkıya için. Siyasi amaçlı eşkıyalar için değil. Yani siyasi amaçlı olarak devleti bölmek isteyen tabii onlara onlara cezalandırıyor.
Onlar takır tukur asılıyor, öldürülüyor.
Yani biz o kadar o kitabı bilmeyecek kadar cahilsek zaten buralara da çıkmaya utanırız. Ki dediğim gibi ben orada üç dört tane örnek verdim. Ee, Mağanoğlu Fahrettin'i, Can Polatoğlu Ali'yi, Suutoğlu Abdullah'ı ve Tepedelenli Ali Paşa'yı. Bunlar siyasi amaçlıydı. Ne yaptı Osmanlı bunlara? Bunların hepsini belli bir süre sonra ortadan kaldırdı. Osman, Osmanlı'nın anlayışı buydu o dönemde. Ama Deli Hasan mesela isyan etmiştir. Anadolu'daki Celal liderdir. Bunu daha sonra Rumeli'de paşa yapmıştır, göndermiştir. Orada da şöyle bir yol izliyor devlet. Eşkıyaları rütbe verip serhatte gönderiyor, düşman karşısında telef ettiriyor.
Evet. Efendim, Sibel Hanım soruyor. Cumhuriyet'in seksen altıncı yıl dönümüne atıf yapmamanız unutkanlık mı yoksa bilinçaltı mı, neden? Hanımefendi galiba çay doldurmaya falan gitmiştiniz. Ee, o yıl dönümünden bahsederken e, hatta e, Ankara'daki resepsiyona da katıldığımızdan bahsederken ya çay doldurmaya ya lavaboya elinizi yıkamaya gitmiştiniz.
Hı hı.
<laughs> Kaçırdınız.